Gözüm çok kötü yanıyor bak, kör olacağım.
Samsun'da iki grup arasında meydana gelen ekmek bıçaklı kavganın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. İlkadım ilçesi Cumhuriyet Caddesi üzerinde iki grup arasında kavga çıkmış, çıkan kavgada bir kişi yaralanırken polis ise olaya karışan ve kendisine mukavemet gösteren altı kişiyi gözaltına almıştı.
Göremiyorum ki abi.
Açacak açacak, göz damarlarını açacak sakin.
Hop! Tamam.
Yaşanan kavganın güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde tarafların birbirlerini yumrukladığı ve yerde tekmelediği anlar an be an güvenlik kameraları tarafından kaydedildi.